yine Brawl Talk geldi. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi diyeceğim. Yine yani Brawl Talk'ımızı bir izleyelim. Brawl Talk. Scott Buster iş birliği. Bunu biliyoruz. Şu... Böyle en baştan alayım ben. Aaa bak. Üç alt yazılı. Brawl Talk. Hiper şarjlar. Oley <laughs> artık zıplar ve müzik patlamalar daha mı geniş oluyor? Evet daha öyle bir şey. Bayram bunu biliyorum. Etrafına 8 tanecik şey fırlatıyor işte. Denk böyle aynı ultis gibi mutasyonunda. Vasavis gibi. Yani. Bunu bile bilmiyorum. Bu ve... ve... Blok -blok ne oluyor? Anadolu. Kalkan oldu ve. Hippo. Blokluk blokluğun içinden geçebiliriz. Şunun artık. Yani bunu. Bir yerde duymuştum zaten. Larry bunu hiç bilmiyordum bak. Aa iki tane. Bu aklımda bir yerde vardı aslında. İşte. Aksis var ya ne hocam. Trunk. Oo Trunk. Etrafında karıncalar gibi bir şey bıraktı. Evet. Hepercayda pan. Yem. Bro talk. Evet. Aha, okullar açılıyor. Kostümler geliyor. Okul kostümler geliyor şimdi. Bu ne? Byron. Profesör Barley. Şifeli Aylak Pani. Bu gelmişti oğlum zaten. Oo bak Fishman baz Ben bunu çok seviyorum hocam. Saat bir Surfers kostümlerine gel hocam. Compass Ben bunu YouTube'da gördüm zaten. <laughs> ya bu hiper şarj kostümü <laughs> <En beğendiğimi> bu En beğendiğim bu. Jack Ollie. Ya kurnaz Janet değil o karakterin adı kurnaz değil ki bir kere başka bir isim o yani başka bir... Frank Byron bak bunu mesela ben dedim Graffiti Leon Stu ve Ellie ha, bunu biliyorum bunu biliyorum Ryan Koşa. Ha bu yeni çalışın. <laughs> Evet bu kostüm, evet bu kostümlerin dedi, çok güzel hepsi. Uf, <laughs> Saviron bunu biliyorum. Ee, şeyler ediniyoruz. <laughs> Denali kostümü açabilir, açabilirsiniz <laughs> Evet. Boombox kutuları. Açabilirim öyle böyle bir şeyler mi? Protocol. Evet, oyunumuza gelen özelliklerden. bir şey Subway Biraz Aa, çok Birazcık rakibi ne kadar etkileyeceğinin özelliği gibi. Ya bu bazı özellikler Brawl Stars, bazı Brawl Stars karakterlerin özelliklerine benziyor yani. Bu Mipple'ın ultisine benziyor yani. yani. Bu da Janet'in ultisine benziyor. Kısırtık galiba. right ah right de şu. Şey bu ne işime yarayacak ki abi benim? Patlama yaratıyor, can kalandırıyor. Her hafta yeni bir şey oluyor zaten biliyorum. Yani right top olarak önlere hazırlandı. Yani koştum acayip sevdim. <laughs> ben şimdi şöyle başlayalım. ooo <laughs> Şey oyun modu yine geldi bu şey oyun modu. Şey oyun modu her ne do? O Oo, kulübe etkinliği var. kulüp etkinliği çok güzel. Ah, bunu ne?

Şu bizi kovalayan dayanın da keşke bir kostüm olsaydı yani. Ne bileyim Max'te falan gelebilirdi belki. Değil mi ala alakasız <laughs> kaldı. <Neyse. gülüyor> All trenlerle enemies Arkadaşlar Brawlers İlk defa başka oldum. bir oyunda şey bahsediyorlar. Şu anda. Brawl Stars yoksa sadece Surfers Evet sadece Surfers galiba. Şu kutular. Neyse. Özgürlük. trank son parayla sızan karakterler sonra kutularla açılacak. Neyse. 10 gün boyunca arkadaşlar. Açılayım onları alacak. friends, so new... oh. Her iki <laughs> zafer bir tane kutuya eşit oluyor herhalde. Pinler çıkabiliyor. Meanwhile, <laughs> mesela bir karakter daha biliyoruz. Ziggy var mesela. <laughs> o <Oo>. var. <Her Sokulluktan gülüyor> Kosur gönderiyor <laughs> lan çok iyi. He bunu kutularla açmayacağız bunu kutularla açacağız tamam anladım. Mina, Invader, <laughs> Ziggy. <laughs> Franda, Franda. Franda. <laughs> main attack is called capoeira combo Aha. where she cycles through three range attacks in a certain time period if she doesn't attack fast enough her combo is broken and the cycle restarts hey ziggi'den falan bir, bahsederler sanıyorum. as you can see she also dashes a little with each attack but the dash itself deals no damage yavuz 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 o bayramı kostümleri. Ay o bir şeyler. Efendim zaten. Palyaço. Crazy clown Yani bir şey palyaço ama hep palyaço. Ziggy o lan bak arkadaş. is Tada Tada fantastical storm is his greatest trip. a giant electrical storm that travels rapidly across the O <laughs> <Oy>, ona ulti <laughs> <görmüştüm> Ben ya görmüştüm <laughs> <laughs> Nobody says that. No, and just remember, they're not tricks, they're illusions. <laughs> Wait, Wait, was he a magician or a vampire? Tree for three. Kara ve donlu. Oh şey yine var? Cazara bayramlarda kutu da var. He bu kadar. <laughs> Yeneceğiz sonra bunları kazanacağız. Bu kadar. <laughs>

Brawl Pass is buffed Robert, points, points, yeah. Brawler Mastery Removal. We've balanced a whole bunch of records and added some new ones to Brawlery hmm, So check them in the release notes or on content creator videos. Explore Ranger Ranch, Mike's Mines, and Wild West Town on the Trophy Road. We've replaced trophy tier icons with these new badges. Yeah, and simgeled more tiers above 1,000 trophies. At 1,200, 1,500, and 2,000 trophies, you will get new badges to display. They now replace record <laughs> icons in your battle card. Okey oyun modu normal bir okay, oyun the modu so olmuş so kazanmak they için etkinlikli sosyal medya arayın Kelly'nin görünüşünü ne değiştirdiler oğlum Evet video bu kadardı